Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Tamamen sohbet niteliğinde konuşacağım. Arkadaşlar bugün Borsa İstanbul, halka arzlar, yağan tahtalar, her şey hakkında konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar videonun içeriğine geçmeden önce arkadaşlar pazartesi günü aylık enflasyon verisine göre faiz indirimi ne zaman olacak? Bu ülkemizde bu belli olacak. Pazartesi günkü gelecek veri önemli. FED faizi yüzde kaç indirecek? Ne kadar indirecek? Bu belli olmadı. O da haftaya. Bu da çok önemli. Amerikan seçimleri devam ediyor. Trump kazanacak mı? Trump kaybederse sorun çıkaracak mı? Amerika'da iç karışıklık olacak mı? Bunların hiçbirisi belli değil. Önümüzde bunlar var. Size anlatmak istedim. Halka arzlarda ise yükseliş devam ediyor. Şimdi şu şekilde halka arz grafiğini açayım ben. Nerede benim X arz? X arz. Yukarıda mı? X arz buradasın. Arkadaşlar ben aylık grafikte çizdim. Kırmızı çizgi yükseliş trendini gösteriyor. Bakın aylık grafikte çizdim. O haftalık grafikte, aylık grafikte çizdim. Kırmızı çizginin üstünde kalması yükseliş trendi demek oluyor. Şimdi günlüğe geldik. Bakın günlükte kırmızı çizginin üstündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar artık bireysel kağıt yorumu yapmayacağım. Bu gider bu gitmez demeyeceğim. Arkadaşımız yorumda demiş, senin dediğin, sen şunu almam dedin, yükseldi demiş. Tamam arkadaşlar, ben bundan sonra hiçbir kişisel olarak şunu almam bunu almam demeyeceğim. Sadece destek dirençlerini söylerim. Yani sonuçta arkadaşlar daha önceden şöyle göstereyim. Hemen aylık grafikte anlatayım. Evet. Aylık grafikte nereden düştüğünü görüyorsunuz. Ne kadar ay beklettiğini de görüyorsunuz neredeyse. Hatta kaç ay beklettiğini görüyorsunuz. Yorum yapmayacağım.
Yani arkadaş bana yorumda kızmış. Yani benim başıma geldi, başkasının başına gelmesin diye demiştim halka arıza. Şimdi artık gördünüz değil mi? İzdemir 86'dan 16'ya indi. Ben önceden baktım. Ve arkadaşlar bu videoyu belki en az 5. çekişim. Teknik aksaklıklar geldi. Telefon filan çaldı. Artık biraz seri olmak istiyorum. Videoyu tamamlayabilmek istiyorum. Saat 7'yi 10 geçeden beri, 7'yi çeyrek geçeden beri bu videoyu çekmeye uğraşıyorum. Bugün çok aksaklık oldu. Başka katılım evi. Yani bu kağıtları göstererek ne demek istediğimi anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın katılım evim 198 198'den 46'ya indi. Yani şimdi gelelim arkadaş. Şimdi gelelim. Zaten bu hafta tek bu yükseldi. Bakın. Tek bu yükseldi. 112 lira 112 lira 112 lira 20 kuruş. Direnç noktamız neresi? Yorum yapmayacağım. 116 lira 20 kuruş. Bakın şurasını geçerse bakacağız. Yani bu kağıt hakkında artık yorum yapmayacağım. Sonra ben suçlu oluyorum. RS ta 81'e gelmiş. 112'yi geçerse 122, 121 lira diğer direnç noktamız. Yani ben o yorumu yedikten sonra önceki oradaki arkadaşlar kağıtları gösterdim. Yani siz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani Pasifik Teknoloji'nin başına da neler gelebilir anlatmaya çalıştım ben. Yani Ben o kağıtlardan bekleyen bir sürü insan vardır. Varsa o video, yani o varsa o kağıtlardan zararda olan arkadaşlardan bu videoyu izleyenler varsa arkadaşlar yorum atıp beni desteklerseniz sevinirim. Ben sadece insanları uyarmaya çalışmıştım ama yorumlarda biraz olumsuz yorum geldi. Yani o zaman artık yorum yok. Ben sadece destek dirençleri söyler geçerim. Evet. Patek hakkında destek dirençleri söyledik. Destek neresi? RSI'daki sarı çizgi. Burada da hemen desteğimizi çizelim. Videoyu durdurayım da öyle çizeyim. Evet. Hemen söyleyelim. 87 lira destek noktamız. Hiçbir yorum yapmayacağım. Ben sadece yardımcı olmaya çalışmıştım. Evet, geçelim hemen. Kağıtlarımıza geri dönelim. Hemen şu şeye bakacağım. Yani halka arzlarda kağıtları gösterelim. Sadece bir Patek artı 10 yaptı. O da 0.81 ya, bakın 2 milyar, 1 milyar da Patek 3 milyar. Yani şeyin yükselmesinde Altınay ve Patek halka arz şeyinin yükselmesinde, halka arz endeksinin yükselmesinde, grafik olarak yükselmesinde sağladı. Mesela Durukan eksi 5, bin bin eksi 3 nokta bir şey. Bakın Gündoğdu'ya bakın, Ahes Gayrimenkul'e bakın, Kıraç'a bakın. Yani kağıtların düşüşü ortada. Ben geçen haftada zaten dikkatli olun diye, ben o yüzden dikkatli olun demiştim ama bir tanecik kağıt yükseldiği için ki bundan sonra kağıt ismi vermeyeceğim, yükselir de demeyeceğim, düşer de demeyeceğim. Ben sadece destek dirençleri söyler geçerim abi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Bol kazançlar dilerim. Bol kazançlar dilerim. Pazartesi gününkü veriden sonra hemen video çekeceğim. Kağıtlar hakkında pazartesi günü akşam genel bir bilgilendirme videosu gelecek.